Allahu Ekber.
Yargıtay on birinci Ceza Dairesi üyesi hakimi Dereköylü Mehmet Reşat Koparan'ın annesi Zarife Koparan hayatını kaybetti. Kalp yetmezliği rahatsızlığı için bir süredir Bodrum Devlet Hastanesi'nde tedavi gören seksen dört yaşındaki Zarife Koparan önceki gün hayata gözlerini yumdu. Yargıtay üyesi hakim Mehmet Reşat Koparan'ın annesi Zarife Koparan için bugün Dereköy Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Öğlen namazının ardından kılınan cenaze namazına Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan, Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Kemal Orman, Bodrum Cumhuriyet Başsavcısı Doktor Barış Duman, İlçe Emniyet Müdürü Can Candaş, Turgut Reis Karakol Komutanı Jandarma Üsteğmen Ufuk Keleş, Koparan ailesi, yakınları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
İnsan yaşamış olduğu çevresiyle hak hukuk içerisine muhakkak girmektedir.
Kılınan cenaze namazının ardından omuzlara alınan Koparan'ın tabutu Bodrum Belediyesi Cenaze Hizmetleri Birimine ait cenaze aracına kadar taşındı. Araçla Dereköy mezarlığına getirilen Zarife Koparan burada gözyaşları arasında toprağa verildi. Yargıtay on birinci Ceza Dairesi üyesi hakimi Mehmet Reşat Koparan cami önünde ve mezarlıkta taziyeleri kabul etti.